Burası tuz pazarı.
Bu 250.
Bu neymiş?
Macun.
Macun. Macun. Meşhur.
Bak, kuru yemiş, baharat, Aktar ürünleri var.
Kuru yemişçiler. Yok yok, şuraya bak. Şu güzelliğe bak. Durup akşama kadar burada bakasım geliyor. Paramız olsa da biz de alsak değil mi? Kolay gelsin, hayırlı işler abi.
Sağ ol abi. Para yok, iPhone var. Nasıl oldu?
Yok, o kiralık.
iPhone mu kiralık?
Ya, hemen yakaladın açığı ha. Hadi kolay gelsin.
Yalnız sen kova olmuşsun abi. Fethiye bulaştırmışsın.
Yani bitmesini istemiyorsun.
Evet. Kuru yemişçiler sıra sıra dizilmiş. Yok yok, maşallah, subhanallah. Bu da meşhur hunnak. Her yerde ilaç. Burada irisi var. Boy boy. Burada daha ufağı var. Bu da üvezmiş. Üvez her yerde bulunmaz ama gerçekten tadı da bir başka.
Hadi bir avuç götüreyim.
Dönüşte biz de alalım. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Abi bu ne?
Yer kirazı.
Yer kirazı. Yer kirazı. İlk defa görüyorum bunu.
Tahin çekiliyor.
Tahin çekiyor.
Babamın merak ettiği
Taze sıcak tahin. Şöyle tahin çekiyor abimiz. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Taze, taze taze çekiyor. Şuradan değirmen, bir nevi değirmen. Oradan atıyor. Susamı. Oradan değirmene iniyor. Çocukluğum böyle şeylerle geçtiği için iyi biliyorum. Ondan sonra buradan böyle tahin akıyor. Yukarıdan kuru, yukarıdan kuru, aşağıdan su gibi akıyor. Ondan sonra geliyor. Buradan buraya akıyor.
Ondan sonra soframıza kadar taptaze tahin geliyor. Pekmezden mükemmel. Çok güzel bir tadı var. Abim kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Biz değirmeni çektik.
Değirmeni çekin çekin. Susamı da çekin. Dur, susam yoksa sana susamı da açayım.
Şöyle. Abimiz değirmenin sahibi.
Evet.
Unu gütmüyor tabii, burada şey yapıyor.
Susam.
Susam çekiyor.
Doldurdum.
Evet. Şöyle. Şu pekmez, bu susam.
Şuradan da şey oluyor.
Şuradan akıyor değirmene.
Oradan da tahin çıkıyor.
Oradan bu taş mı ortasındaki? Bu ne?
Taş.
Taş.
Taş değirmen.
Oradan kuru şekilde akıyor. Buradan
Eskiden elle yapıyorlardı. Şimdi sağ olsun elektrik. <laughs> Evet.
elektrikli işi kolaylaştırdı. Buradan şakır şakır akıyor. Bunu nereden alıyoruz?
Bunu şuradan alıyoruz. Şuradan alıyoruz.
Bunu da buradan akıyor. Ha, isteyene buradan doldurup veriyorsunuz değil mi?
Doldurup veriyorum. Bu da çörek otu.
Bu ne? Bu çörek otu.
Şurada da çörek otu var. Buradan da yağını alıyorum.
Ha, subhanallah. Bu da çörek otunun yağını alıyorsunuz bunun, değil mi?
Evet, şuradan da yağını alıyorum. Buradan da posasını çöpe atıyorum.
Şöyle şuradan ızgara şeklinde buradan yağı buraya damlıyor.
Evet.
Böyle şişelere alıyor abimiz. Ondan sonra Bursa Kapalı Çarşı değil mi burası?
Tuz pazarı.
Tuz Pazarı.
Şener Gıda.
Şener Gıda.
<laughs>
Şöyle kendin söyle, neresi burası?
Şener Gıda.
Bursa Şener Gıda.
Şener Gıda.
Şuradan da böyle kozası değil mi?
Posa.
Koza. Koza yani koza. Bunları ne bir şeye kullanıyor musunuz?
Onları kimleri gübre olarak kullanıyor, kimleri atlara veriyoruz diyorlar ama ıslatıyorlarmış herhalde.
Atlara. Bunda da bayağı bir gıda vardır yani.
Çörek otu tamam.
Çörek otu neticede. Yani ben bunu tadına bile bakacağım şimdi.
Yeme abi, o yenmez.
Acımsı olur.
Yok, bizim çörek otu yağı tatlı.
Yok şeyi, kozası acımsı olur hafiften.
Acı mı?
Hafiften.
Tadına baktırayım mı abi?
Çünkü ben onu bu çörek otunu ağzıma da atıyorum böyle kurusunu.
Siz ne iş yapıyorsunuz abi? Ha?
Ben böyle çekiyorum.
Nerelisiniz abi? Buralı.
Abimiz bize kaşıktan verdi. Al al. Al al. Şifa bu, al.
Ölümden başka her şey şifa.
Çörek otu bu. Boğazı biraz yakıyor ama bu bir şifa değil mi?
Bu şifa. Ölümden başka her şeye deva diyor Hazreti Peygamber.
Şifa senden hadi. Şifa Allah'tan.
Allah'tan.
Abicim kolay gelsin. Sana hayırlı işler.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah'a emanet ol, hayırlı işler.
Evet, aynı şekilde burada da var. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Tadına bak abla. Tadına bakın abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Sağ ol.
Aman Allah'ım, kestanenin yerine geldik. Her türlü kestane çeşidi burada bak. İrisiyle, ufağıyla. Burası Bursa. Süper bir kestanenin yeri yani, merkezi. Abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun abi, teşekkürler, eyvallah. Buyurun. Hoş geldiniz, buyurun efendim.
Gel.
Her anın tadını çıkarıyor. 3 kilo 100. Hoş geldiniz.
Evet. Burada da abimiz ceviz satıyor.
Evet abla, taze daha, pardon abi.
3 kilo 100.
Ceviz 3 kilo 100.
3 kilo 100. Burada peynirci. Peynirin her çeşidi var maşallah. Yok yok. Burada da meşhur Erzurum peyniri. Erzurum'un küflü peyniri. Her yörenin peyniri var. Erzincan, Sivas, Tulum, Konya. Bu da Sivas. Bu da Erzincan geliyor. Erzincan. En çok Erzincan'ın var bir şey burada. Burada bal çeşitleri. Merhaba, kolay gelsin, hayırlı işler. Burada bal çeşitleri. Kars çiçek balı. Erzurum çiçek balı. Sivas çiçek balı. Şam yayla balı. Tunceli çiçek balı. Kestane balı. Artvin balı. Bingöl balı. Hakkari balı. Burada ballar. Bak arılar bile, eşek arılar, sarıca arılar bile işi biliyor. Kars çiçek balı. Süzme ballar, petek ballar, her ne çeşidi var. Yok yok maşallah burada. Burada da abimiz kabak satıyor. Güzel soymuş. Hazır, hemen götürüp tatlısını yapacaksın bunu. Burada da üzüm yaprağı. Taze taze abimiz. Bunlar salamura mı? Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Salamura bunlar abi.
Salamura.
Yeni baskı salamura.
Nerenin bunlar?
Bunlar Erbaa'dan geliyor.
Nereden?
Erbaa.
Erbaa'dan geliyor.
Evet, Tokat Erbaa.
Hı hı.
Bir de Bursa'nın yaprağımız var. Şıralık yaprağı.
Onlar Bursa'nın mı?
Evet, Bursa şıralık yaprağı.
Hangisi kaliteli? Tabii sen Bursa'da olduğun için Bursalı diyeceksin.
Bizim Tokat'ımız yaprak. Benim hanım Tokatlı.
Ha, o zaman sen hani doğrusunu söylersin.
He, ikisi de güzel.
<laughs> İkisi de güzel.
İkisi de güzel abi.
<laughs> Tamam.
Fiyat olarak hangisi pahalı?
Bu yaprağın nesli tükeniyor.
Ha, nesli tükendiği için fiyat da çıkıyor.
Nesli tükendiği için fiyat çıkıyor.
Hı?
Bursa'nın yerli insanı illa o yaprağı ister.
Evet.
İlla o yaprağı istediği için bulamıyoruz biz de. Çok az çıkıyor artık. Çünkü toplananların da nesli tükeniyor. Artık bir bir yaşlılar gidiyor, vefat ediyor.
Evet.
Toplayan insan kalmıyor.
Toplayan yok değil mi?
Toplayan yok.
Yiyen çok ama.
Köyden şehre göç var.
Ha, yiyen çok ama değil mi?
Yiyen çok, nüfus artıyor ama çalışıp büyüten, besleyen, üreten yok yani.
Ha, yiyen çok. Ha. Ama maşallah sen emek veriyorsun bak burada.
Çok şükür Allah'a. Yetiştik.
Allah senin emeğini karşılığını verir inşallah.
Amin. Veriyorlar.
Veriyor değil mi?
Veriyorlar.
Veriyor. Veriyor. Kolay gelsin sana.
Veriyor da ya.
Hayırlı işler.
Allah razı olsun. Sağ ol abi.
Hayırlı işler. Hadi Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim.
Burada da balık pazarı. Böyle her türlü hamsi, palamut, her çeşidi var. Balık pazarına fazla girmeyeceğim.
Abla böyle saatlerce rendele bıçakla uğraşmaya paydos.
Burası biraz ıslak. Abi biz de burada kesme bıçakları satıyor.
Harika soyan makineler.
Burada da sebzeciler falan var. Buradan aşağısı bildik şeyler, sebze falan. Şöyle burada da kestane var. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Şarjımız bitiyor. Kapatmak zorundayım çünkü kapanınca telefon bize lazım olacak. Hoşça kalın. Şöyle bunları da çekmeden geçmeyeyim. Zeytinin her çeşidi. Şu renklere bakar mısınız? Aman Allah'ım, ben ilk defa görüyorum. Şuraya bakalım mı? Şöyle yaban mersini zeytin. Pancarlı zeytin. Yağlı zeytin. Gemlik zeytini. Zeytin çeşidi tabii ki Bursa Gemlik yeri olduğu için her çeşit zeytin mevcut.